Denkleminin kaç farklı gerçel kökü vardır? Burada mutlak değer x ifadesi kritik değere göre açılır. Mutlak değerin içini sıfır yapan değer kritik değerdir. Dolayısıyla x sayısı sıfırdan büyük olduğunda dışarı x diye çıkacak. Çarpı iki eksi x eşittir üç yazabiliriz. X'i içeri dağıtalım ve iki x eksi x kare eşittir üç bulacağız. Her tarafı soldakileri sağa atalım. X kare eksi iki x eksi üç artı üç eşittir sıfır olacak. Ve bunu çarpanlarına ayırmaya çalışalım. Burada çarpanları çarpımları üç olan ve toplamları eksi iki olan sayı bulamıyoruz. Yine de emin olmak için delta'ya bakalım. B kare eksi ikinin karesi eksi dört çarpı a'mız bir, c'miz üç. Görüyoruz ki buradan delta eksi sekiz, yani buradan reel kök gelmez. Peki bu sefer delta x değeri küçüktür sıfır olsun. O halde x dışarı eksili çıkacaktır. Eksi x ve iki eksi x eşittir üç şeklinde yazılacak. Eksi x'i içeri dağıtalım. Eksi iki x artı x kare eşittir üç olacak. üçü sola atalım. X kare eksi iki x eksi üç eşittir sıfır gibi bir denklem olacak ve çarpanlara x eksi üç ve x artı bir diye ayrılacak. Buradan köklerimiz x eşittir üç ve x eşittir eksi birdir diyebiliriz. Tabii ki bunu sıfırdan küçük olanı alacağız ama sıfırdan küçük olmayanı almayacağız. Dolayısıyla denkleminin sadece bir tane gerçel kökü vardır.